Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahim Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Kâle evelem tu'min. Kâle bela velakin liyatmeinne kalbi. Kâle fehuz erba'aten mine't-tayri fesurhunne ileyke. Sümme ec'al ala kulli cebelin minhunne cüz'en. Sümme ed'uhunne ye'tineke sa'ya. Ve'lem ennallâhe azîzun hakîm. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, en son işlemiş olduğumuz dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretlerinin Allahu veliyyüllezîne âmenû, iman edenlerin dostu olduğunu ifade etmiştik. İman edenlerin dostu olmaya namzet olan Rabbimizin yuhricuhum minez-zulümati ilen-nur, onları karanlıklardan aydınlığa çıkarttığını söylemiş idik. Allah'ımızın karanlıklardan aydınlığa çıkartmayı murad etmiş olduğu kulların vasıflarını işliyor idik. Demiştik ki bu vasıf her şeyden önce Rabbimizin kendisine iman etmekle olur. Elem tera ilellezî hâcce İbrahîme, İbrahim'le mücadele edeni, tartışanı görmedin mi diyerek Cenab-ı Mevla Hazretleri fi rabbihi en atâhullâhul mülk, kendisine sırf mülk verdi diye, hükümranlık verdi diye Rabbi hakkında İbrahim'le tartışan Nemrut'un hikayesini bizlere anlatmış idi.
İbrahim Aleyhisselam Rabbisini tanıtırken o Allah diriltir ve öldürür derken o da bir köleyi dirilttiğini söylemiş, idamlık bir köleyi azat etmiş, diğerinin ise ölüm fermanını, hükmünü vermiş, aklınca bunun diriltmek ve öldürmek olduğunu söylemişti. Daha sonra İbrahim Aleyhisselam onun aklının dahi erişemeyeceği çok farklı bir yönden ona delil olarak farklı bir meseleyi sunmuş ve Allah İnna Allaha ye'ti bi'ş-şemsi minel meşrik, Allah güneşi doğudan getirir, fe'ti biha minel mağrib, hadi sen de batıdan getir dediği vakitte febühitellezî kefer, kafir olan, inkar eden Nemrut şaşılıp kalmış idi. Bunu demiştik ki Cenab-ı Mevla Hazretlerinin karanlıklardan nura çağırmış olduğu insanın iman etmesinin akli deliller getirerek kula Rabbimizin vermiş olduğu örneklerden bir tanesi olarak nitelendirmiştir. İkinci örnek ise yine evkellezî merra alâ qaryetin ve hiye khâviyetun, bir kimse gibi ki bunun Uzeyr Aleyhisselam olduğunu söylemiştik. Allah'ın veli kullarından mı peygamber mi olduğu kesin olarak bilinmeyen, peygamberliği hususunda ihtilaf olan ancak veli kulu olduğunda zerre kadar şüphe olmayan Uzeyr Aleyhisselam bir memlekete uğramış. Onun da altı üstüne gelmiş, evlerinin çatıları, kolonların, duvarlarının üstüne yıkılmış. Hemen buyurmuştu ki "Kâle ennâ yuhyi hâzihillâhu ba'de mevtiha." Allah bu yer harap olduktan sonra, işte otu kalmadıktan, ekini kalmadıktan sonra, yüzeyinde, üzerinde yaşayan insanlar kalmadıktan sonra, Allah öldükten sonra velhasıl kelam burayı nasıl diriltecek? Allah'ımız da buyurmuş ki فَاَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ آمٍ ثُمَّ بَعَثَهُ. Allah onu 100 sene öldürdü, 100 sene uyuttu, belki tekrar diriltilmesi hasebiyle uyutma lafzı da kullanılması yadırganmaz. Allah onu 100 sene uyuttu, sonra uyandırdı. Allah onu 100 sene öldürdü, sonra diriltti. Ve buyurdu ki Rabbimiz "Kâle kem lebis, ne kadar kaldım burada? Kâle lebistu yevmen ev ba'ze yevm, bir gün veya bir günden daha az bir günün bir kısmında kaldım. Allah'ımız da buyurmuştu ki "Kâle bel lebiste mi'ete amin." Yok, İş senin bildiğin gibi değil. Sen burada 100 sene kaldın. Bak bakalım fenzur ila ta'amike, yiyeceğine bak ve şerabike, içeceğine, lem yetesenneh, bozulmamıştır.
Şimdi bir tarafta bozulmamış yiyecek, içecek, halbuki bozulması daha kolaydır. Dün söylemiştik. Bir günde, iki günde bir yemeğin tadı rahatlıkla değişebiliyor. Hem de dışarıda. İçeceğin, suyun tadı da aynı şekliyle 3 günde, 5 günde değişmeye başlıyor. 100 sene geçmiş kıymetli. Allah'ımız önce onu söyledi. Buyurdu ki bak bunlar bozulmadı. Venzur ila himarike, bir de eşeğine bak. Ve li nec'aleke ayeten linnâsi, biz bunu senin nezdinde ve li nec'aleke seni kılıyoruz. Ayeten linnâsi, insanlar için deliller, örnekler kılıyoruz. Şimdi senin yaşamanda zaten 100 sene boyunca uyumanda başlı başına bir ibret var. Sapasağlam kalkmanda yine aynı şekliyle 100 sene dışarıda bir insan hiçbir şey olmasa kurt kuş onu yine yer. Ama vücudunda en ufak bir bozukluk yok ki zaten 100 sene yaşadığını veya 100 sene uyuduğunu, öldüğünü zannettirecek, vehmettirecek en ufak bir emare yok. Ne diyor? Bir gün kadar uyumuşum demek. Onu da nereden biliyor? Üzerindeki toz topraktan biliyor. İşte seni insanlara ayet kıldık, seni insanlara delil kılalım diye biz bu işlemi gerçekleştirdik. Şimdi venzur ilel izami, eşeğinin kemiklerine bak. Keyfe nünşiziha, ne olmuş? Sağa sola dağılmış, çürümüş, bedenden kopmuş. Bak bakalım onu nasıl çatıyoruz, nasıl iskelet haline getiriyoruz. Baktığı anda gördü ki kemikler bir mühendis edasıyla tabiri caizse ilk yaratıldığı gibi gözünün önünde çatılmaya, iskelet haline gelmeye başladı. Sümme neksuha lehma, sonra ona da et giydiriyoruz. Gördü ki aynı bir insanın elbise giymesi gibi et vücudunun üzerini kaplıyor. Bazen böyle filmler oluyor. Oradan belki hatıra gelebilir. Vücudunun üzerine o dokular, lifler, etin, bedenin, eşeğin bedenin üzerini sardı. Allah'ımız buyurdu ki işte buna bak. Bunları gör. Felemma tebeyyene lehu, ne zaman ki hak kendisine aşikar oldu, kendisine gerçekler açıklandı. Gale, o zaman buyurdu ki e'lemu, ben şunu çok iyi biliyorum ki ennallâhe alâ külli şeyin kadir, Allah her şeye gücü yetendir. Bu ikinci örneğimizdi. Üçüncü örneğimiz de kıymetli müminler. Şimdi bir de iman, İbrahim Aleyhisselam örneğinde, yani akli delillerle imana başvurmak. İkincisi bu, Uzeyr Aleyhisselam örneğinde gerçeğin ve bildirilen vakanın nasıl ve nereden meydana geleceği. Üçüncüsü ise şimdi okuyacağımız ayeti kerimede bizzat yaşayarak ve yaşatarak, bizzat yaptırarak meydana getirmek. Birincisinde kıymetli müminler ilmel yakîn diyoruz.
Yani İbrahim Aleyhisselam'ın olayına ilmel yakin diyoruz. Bilme, yakinen bilme. İkincisine ise işte güneşin doğudan doğup batıdan batması veya batıdan batacağının da bir gün, doğacağının da bir gün bilinmesi ilmel yakin. Az önceki Uzeyr Aleyhisselam'ın olayı aynel yakin. Bir de şimdi okuyacağımız hakkal yakin, yani artık gözde görür gibi. Çünkü Üzeyr Aleyhisselam bizzati 100 sene vefat ettiğini kendisi görmedi. Ama Mevla Teala ona söyledi. Aynel yakin. Bir de şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın olayında ise hakkal yakin. Bir zati yaşamı. Allah'ın kendisine yaşatmasıyla. İşte üçüncü örneğimiz bugünkü ayetlerimiz. Ve iz kâle İbrahim'ü, iz bazen söylüyoruz, üzkür ya Muhammed demektir. Ey Muhammed, hatırla ve hatırlat. İnsanlara anlat. O vakti ki kâle İbrahim'ü, İbrahim şöyle buyurmuştu. Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Allah'ım bana göster ölüleri nasıl diriltiyorsun. Üzeyir Aleyhisselam ne demişti? Allah bu memleketi nasıl tekrar ihya edecek? Otunu çöpünü nasıl çıkaracak? Dirileri nasıl, ölüleri tekrar nasıl diriltecek? Dedi. 100 sene sonra vuku buldu. Şimdi İbrahim Aleyhisselam Rabbi ile konuşuyor. Demek ki peygamber, öyle anlıyoruz. Peygamber olduğu dönem yani. Ve izkâle İbrahim, İbrahim Aleyhisselam şöyle buyurdu. Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. Allah'ım bana göster. Keyfe tuhyil mevta, ölüleri nasıl diriltiyorsun? Şimdi bir peygamber Rabbine böyle buyuruyor. Halbuki peygamber olmanın gereği nedir? Şeksiz şüphesiz imanın 6 tane şartına iman etmektir kıymetli. Bu bizim için, hani biz şöyle zannediyor olabiliriz. İmanın şartları bizde vardı veya akidevi unsurlar bizde var. Bizden önceki peygamberlerde yok veya değişik olabilir. Yok. İbadeti, ibadat hususları, muamelat hususları değişir. Ancak akidevi hususlar Adem Aleyhisselam'da neyse Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetinde de aynı olacak. Kıyamete kadar da devam edecek. Allah hiçbir zaman haşa iki olmayacak. Hiçbir peygamberin dilinde. Her peygamber ölümden sonra yaşamın var olduğunu, ahiret hayatının var olduğunu ümmetine anlatmışlar. Meleklerin var olduğunu, kaza kader olduğunu, hesabın var olduğunu, hesabın olduğunu. İbrahim Aleyhisselam'da da bu var. İşte İbrahim Aleyhisselam, Allah'ım ölüleri nasıl dirilteceksin?
Allah'ımız da buyurdu ki Gâle evelem tu'min, ne yani iman etmiyor musun? Ölülerin diriltileceği hususunda şüphen mi var? Şimdi niçin benden böyle bir şey istiyorsun demektir. Dün söylemiştik. Peygamberler aleyhissalatu vesselam Allah'ın nazlı kulları kıymetli. Onlar Allah'tan isterler, masumdurlar, günahsızdırlar ve peygamberlikleri esnasında günah işlemedikleri gibi peygamberliklerinden önce de asla günah işlememişlerdir. Günahtan mahfuzdular. Ancak hatalar Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın döneminde olduğu gibi hataları olmuş. Zelle diyoruz biz ona. Yunus Aleyhisselam'ın kavminin başına gelecek helaktan dolayı kavminden uzaklaşması gibi. Allah'ımız sordu işte, buyurdu ki Gâle evelem tu'min, İman etmiyor musun? Yani niçin böyle bir şey isteme ihtiyacı duydun? İbrahim Aleyhisselam da buyurdu ki Gâle bela, yok ya Rabbi ben iman ediyorum. Ancak velakin liyatmeinne kalbi, ancak kalbim tam manasıyla kanaat getirsin diye bunu istiyorum. İtminan kıymetli müminler, yani maddi olarak hareketin durması, bizim gözle anlayacağımız şekilde bir hareket var, bir kımıldanma var. Onun sükunete ermesi anlamında. Ya eyyetühen nefsül mutmainne, çokça duymuş olduğumuz Fecir suresinin son ayeti kerimeleri. Ey artık itminan olmuş nefis buyuruyor Cenab-ı Mevla Hazretleri. Ne demek? Ey artık huzura ermiş nefis. Gaybi de olsa bazen insanın hatırına bu tür şeyler gelebilir. Hani adam diyor ki sabah akşam namaz kılıyorsun ya Allah yoksa. Sabah akşam oruç tutuyorsun ya öldükten sonra dirilmek yoksa. Onunki inkar zaten. O zaman ben de diyorum ki yoksa yok. Kıldığım namazın dünya hayatında vermiş olduğu huzur bana yeter. Ahirete hesaba katmıyorum. Tutmuş olduğum orucun, yaşamış olduğum İslam'ın dünya hayatındaki vermiş olduğu huzur bana yeter. İşte Cuma hutbesi kıymetli müminler. Neden bahsedildi? Çıplaklık, hayasızlık, tesettürsüzlük, zina, zinanın afet olduğu, yani dinle alakası olmayan din düşmanları, kafirlerin salyaları akmaya başladı. Halbuki kendilerini de rahatsız ediyor. Yani zinanın ucu kendilerine de dokunuyor. Çoluğun çocuğunun başına gelme olayı da var. İşte tacizler kendi akrabalarına gelme imkanı da var. Halbuki tesettür en büyük koruyucudur, en büyük örtüdür.
Yani tesettürün, imanı yaşamanın, İslam'ı yaşamanın, velev ki ahiret diye bir şey yok ki, hani öyle farz edelim. Dünyada vermiş olduğu Allah'ımız, Mevlamız ile beraber olmanın dünyada vermiş olduğu itminan, mutmainne olma hali bize yetmiyor mu? Fazlasıyla yetiyor. İşte bazen gönle böyle hatıra bir şeyler gelebilir. Ki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da üç şeyi düşünmekten men etmiştir. Mümkün mertebe düşünmeyin. İşte ya eyyetühen nefsül mutmainne, artık Rabbini görmüş. Cenneti görmüş. Kafasında böyle %0.01'lik ufak tefek şüpheler, hiçbir şey kalmamış. Artık görmüş çünkü. Ey mutmain olmuş nefis. İşte itminan olmak İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden, Ya Rabbi kalbim böyle %100'se bile %1 mutmain olsun Allah. Görür gibi yiyeyim ama bir de göreyim Ya Rabbi. Allah'ımız eğer iman etmiyor musun, gönlünde şüphe mi var dediği vakitte yok ya Rabbi ama gözle görür gibiyim. Gaybi zaten biliyorsunuz. Müminlerin vasıflarından birisi de bu. Ne onlar? اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gayba iman ederler. Görmediklerine iman ederler. Ama gözümle de göreyim ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu bunu gösterememekten müstahni değil ki. İşte buyurdu ki Gâle bela velakin liyatme inne kalbi. Allah'ım iman ediyorum. Kalbim de mutmain olsun. O zaman Rabbimiz buyurdu ki Gâle fehuz erba'aten minet dayri. Hadi bakalım. 4 tane kuş al. Değişik kuş çeşitlerinden. Fesurhünne ileyke. Onları sana alıştır. Yani çağırdığın vakitte o kuşlar sana gelmeleri gerektiğini bilsinler. Seni tanısınlar. Demek ki kıymetli müminler, hani kuşlar şu anda insanoğluna en yatkın, işte muhabbet kuşları olsun, papağanlar olsun, tavuk bir kuştur. Bir sürü kuş çeşidi var. İnsanoğlunun evinde yaşamaya yatkın, insanoğlunun yüzünü görmeye yatkın. O zaman da demek ki geçer. Allah'ımız buyurdu ki onları kendine alıştır. Fesurhunne ileyke. Sümmec'al ala külli cebelin minhunne. Olayın büyüklüğünü anlamak lazım. Sümmec'al ala külli cebelin minhunne cüz'en. Onları parça parça et, boğazla kes. Onların her bir parçasını, hatta deniliyor ki İbrahim Aleyhisselam 4 tane kuşu kendisine alıştırdı. Sonra etlerini kıyma yaptı. O kadar karıştırdı ki birbirlerini.
O yapmış olduğu et lapalarını Allah'ımızın buyurduğu üzere sümmec'al ala külli cebelin minhunne, onlardan her birini götür, ayrı ayrı 4 tane dağın üzerine koy. Bunu yaptı. Sümmet uhunne ye'tineke sa'ya, sonra onları çağır. Kendine alıştırmış olduğun kuşları davet et. Ye'tineke sa'ya, göreceksin ki tas tamam, nasıl alıştırdığın vakitte onları boğazlamazdan önce, parçaları ayırmazdan önce nasıl ki senin yanında iseler aynı şekliyle sana geleceklerini görürsün. Ve alem, ve şunu iyi bil. İbrahim Aleyhisselam bunu böyle yaptı. Gerçekten de çağırdığı vakitte 4 tane dağ başından 4 tane kuşun o parçalarını önce etlerinin kendi aralarında birbirlerine gelip tas tamam göründüğünü, sonra da kendisine alışıldığı üzere çağrıldığı vakitte de dördünün de bütün heyetleriyle canlı vaziyette bedenleriyle kendisinin yanına geldiğini gördü. Bundan sonra Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurdu ki: "Valem, ey İbrahim şunu iyi bil." Veya ya Muhammed şunu iyi bil demektir. Çünkü başta iyi demiştik. Üskür, onlara hatırlat. Neyi anlatıyor Cenab-ı Mevla Hazretleri? Öldükten sonra dirilmeye iman etmeyen kafirlere karşı ölümün var olduğunu anlatıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinde. İbrahim Aleyhisselam'ın üzerinde. Ve alem, şunu iyi bil. Ennallâhe, muhakkak ki Allah aziz. Her şeye gücü yeten yegane varlık demektir aziz. El aziz bu demektir. O Allah'ın her şeye gücü yeter. Biz bir parmak koptuğu vakitte kıymetli müminler o parmağı o anda yerine dikemiyoruz. Mütehassısları falan lazım. Bir sürü alet, edevat lazım. Onun da şartları var. Yani doku zedelenmeyecek, sinirlere zarar gelmeyecek, üzerinden vakit geçmeyecek. Yine de dikiyor, diyor ki belli olmaz. Aradan 3 gün geçer, 5 gün geçer, belki de tutmayabilir. Ancak yoktan var eden kim? Allah. Bu kuşlar yokken de Allah var etmemiş miydi? Dün söyledik. Hangisi daha zor? Olanı mı tekrar yerine getirmek yoksa hiç olmayanı mı yani? Onun için Allah'ımız buyurdu ki: "Ve alem, iyi bil, ennallâhe, muhakkak ki Allah azizün, aziz, mutlak güç sahibidir. Her şeye gücü yeter. Hakimün, yapmış olduğu her işte de hikmet sahibidir.
Yani tabiri caizse ne yaptığını, yaptığı zaman ne yaptığını, niçin yaptığını en iyi bilen, yapmadığı zaman da kulların maslahatının olduğunu kendisinin, kullar bilse de bilmese de yapan, mutlak manada hikmet sahibi olan odur. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri iman edenlerin dostu, iman etmenin üç tane yöntemini bizlere söyledi ki yuhricuhum minez zulumati ilen nur. O insanlar karanlıklardan aydınlığa çıkmış olsun. Allah Celle Celaluhu kalbimizi de, gözümüzü de, gönlümüzü de kendi yaratma sanatına karşı itminan edenlerden eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın, Üzeyir Aleyhisselam'ınki ayetimize geçmişti. Şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha. Salavat.